Kontrol alanı 2. Tepkime kapalı bir kapta sabit sıcaklıkta gerçekleşmektedir. Tepkime süresince hangileri değişir? Bir bakalım toplam molekül sayısı. Girenlerin katsayısına baktım. 2, 1 daha 3. 3 molekül tepkimeye girip 2 molekül tepkimeden çıkıyor. O zaman toplam molekül sayısı değişecek. Molekülün cinsi demiş. İşte element molekülü var, bileşik molekülü var. Yani bunlar da değişir. Toplam atom sayısı ve türü her zaman korunacaktır. Yani sadece bu tepkime için değil, tüm tepkimeler için geçerli. O zaman değişenler 1 ve 2. İkincisine geldik. Toplam mol sayısı azalır demiş. Girenlerin katsayılarının ürünlerin katsayısından fazla olmasını bekleyeceğim ki toplam mol sayısı azalsın. Birincisine baktım. 2, 1 daha 3 mol madde girmiş. 2 mol madde çıkmış. Toplam mol sayısı azalıyor. İkincisine baktık. Katsayısı 1. 1 mol madde girip 2 mol madde çıkmış. Burada mol sayısı artmış. Üçüncüsüne baktık. 1, 3 daha katsayı 4. 4'ten 2'ye burada düşmüş. Yani mol sayısı azalmış. Cevap 1 ve 3 geldi. Yukarıdaki seri tepkimeler sonucunda oluşan C bileşiğinin formülü hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir bakalım. N2 artı O2. Burada 2 tane azot, 2 tane oksijen olacak ama katsayısı 2. O zaman buraya 2NO dersem 2 oksijen, 2 azot olmuş oluyor. Demek ki A maddesi NO'ymuş. Şuraya da 4A için 4NO artı 3O2 dedim. Buradan da 2B demiş. Yani tek madde oluşturacağız. Sadece azot ve oksijenden oluşacak. Tek bir madde oluştuğu için. Şimdi 4 azot burada var. Katsayısı 2 olduğu için 2N2 dedim. 4 azotu yakaladım. 4 oksijen burada. 6 da burada. 10 oksijen var. Diğer tarafta da 10 oksijen olması için O5 demem lazım ki yine 2 ile çarpınca 10 olsun. Burada N2O5 artı H2O demiş. Yine tek bir madde oluşturacağım ama katsayısı 2 olacak. Burada baktığımda azottan 2 tane var. Sağ tarafta da 2 olması için 2N dedik. Hidrojene baktım. 2 tane solda var. 2 tane sağda olacak. Yine katsayısı 1. Oksijene baktık. 5, 1 daha 6 oksijen sol tarafta. 6 da sağda olması için buraya O3 yazdım. Yani şıklara bakıp da düzenleyebilirsiniz. Ya da zaten gözünüz burada direkt oluşturdu zaten. 2HNO3 olması lazım. Yani cevap A şıkkı. 4'e baktık. Hangisi yanlıştır diyor. Oluşan NaCl ve oksijen kütleleri toplamı harcanan kütlesine eşittir. Evet, kapalı bir kapta kütle her zaman korunacak.
Toplam mol sayısı artar demiş. Yine katsayılara bakıyoruz. Katsayı 2. Sağda katsayı 2, 3 daha 5. Burada mol sayısı artacak. Evet. Gaz kütlesi artar demiş. Girenlerde hiç gaz yok. Gaz kütlesi sıfırdan artıyor hatta. Burada oksijen oluşmuş. Kabın kütlesi değişmez demiş. Evet, kütle korunacaktı. Kaptaki katı kütlesi değişmez demiş. Burası yanlış. Çünkü katının bir kısmı burada oksijen gazına parçalanıyor. 5'e baktık. Alt mikroskobik gösterimi verilen yukarıdaki tepkimelerden hangilerinde toplam molekül sayısı artmaktadır? Burada da baktık. Girenler 2 molekül, ürünler 1, 2, 3, 4 molekül burada artıyor. 2'ye baktık. Girenler 4 burada, 5 burada, 9 molekül. Diğer tarafa baktık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 molekül. Burada da yine ne olmuş? 9'dan 10'a artmış. Diğer tarafa baktık. 2, 1 daha 3 molekülden 2 molekül oluşmuş. Burada azalmış. O zaman cevap 1 ve 2.